Merhaba herkese. Bugün sizlerle birlikte Alize Puffy bebek battaniyesi yapacağız. İpim Alize Puffy, renk kodu da 87. Bu benim bir siparişim. Siparişimde hasır model tercih edildi. 1 metreye 1 metre bir bebek battaniyesi yapacağız. Bu yüzden de 56 ilmekle başlayacağım. Eğer siz daha büyük bir battaniye yapmak istiyorsanız da bu ilmek sayılarını ikişer ikişer arttırarak devam edebilirsiniz. 56 tane ilmeğimi sayacağım. Daha sonra da başlayacağım. 56. ilmeğimi tuttum. Soldan sağa doğru gideceğim için bu ilmeklerimin hepsinin soldan sağa doğru olması gerekiyor. Soldaki ilmeğimi tutuyorum. Hemen sağdakinin üstüne çaprazlıyorum ve bir sonraki gelen ilmeğimi bu ilmeklerimin içinden geçiriyorum. Soldan sağa doğru gittiğim için bu sıramdaki ilmeklerimin hepsi sağ tarafa dönük olacaklar. Yani şöyle göstereyim. İlmeğimi tuttum, sağa doğru çevirdim ve bir sonraki gelen ilmeğimi ilmeğimin içinden geçiriyorum. Hangi tarafa giderseniz çaprazlamayı o şekilde yapacağız. İlmeğimi tuttum, sağa doğru çaprazladım ve bir sonraki gelen ilmeğimi bu ilmeğimin içinden geçiriyorum. Tamamen sadece iki ilmeği çaprazlayacağız tüm sıra boyunca. Soldan sağa doğru. Sizden ricam bu videomuzda lütfen sıra başlarını ve sıra sonlarını mutlaka izleyin. Çünkü sıra sonlarında bir ilmek bırakıyoruz. Sıra başına geldiğimizde de tekrar başka bir şey yapıyoruz. Lütfen bu sıra başı ve sonlarını kaçırmayın derim. Yoksa model maalesef ki olmuyor. O yüzden biraz sizin sabrınızı rica ediyorum.
Yine tüm sırada yaptığım gibi, yapacağım gibi ilmeğimi tutuyorum. Sağa doğru çaprazlıyorum ve gelen ilmeğimi diğer ilmeğimin içinden geçiriyorum. Size tavsiyem, yaparken ipinizi, yani diğer ilmekleri geçireceğiniz ipi de bu şekilde düz tutarsanız karışma olmaz. Bu sefer aynı ilmeği tekrar tekrar bazı ilmeklerin içinden geçirebiliyoruz maalesef ki. İp biraz pufidik olduğu için pek anlaşılamıyor. O yüzden böyle benim yaptığım gibi düz bir şekilde kullanırsanız kafanız karışmayacaktır.
Şimdi son ilmeğimi de yaptım. İkinci sırama geçeceğim. İkinci sırama giderken de bu sefer sağdan sola doğru gidiyorum gördüğünüz gibi. En baştaki ilmeğimi boş bırakıyorum. Bu ilmeğimi boş bırakacağım. Lütfen buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bu ilmekle bir işlem şu anda yapmayacağım ve bunu ayırıyorum. Tekrardan ipimi düzeltiyorum. Bakın gördüğünüz gibi o ilmeğimi boş bıraktım. Hemen yanındaki ilmeğimi bu sefer sağdan sola gideceğim için ilmeğimi tutuyorum. Sola doğru çaprazlayacağım ve bir sonraki gelen ilmeğimi içinden geçireceğim. Baştaki ilmeğimi boş bıraktım. Hemen yanındaki ilmeği tutuyorum. Sağdan sola doğru gittiğim için ilmeğimi tutup sola doğru çaprazlayıp bir sonraki gelen ilmeğimi de bu ilmeğimin içinden geçiriyorum. Baştaki ilmeğimi gördüğünüz gibi boş bıraktım. Hemen yanından sağdan sola doğru gideceğim için bu sıra tamamen sola doğru çaprazlamayla devam edecek. Tutuyorum ilmeğimi, çaprazlıyorum. Sağdan sola doğru gördüğünüz gibi. Bu sıralar hep bu şekilde devam edecek. Önce sağa doğru gideceğim, sonra sola doğru gideceğim. Tekrardan rica ediyorum, lütfen sıra başlarını ve sıra sonlarını kaçırmayın derim. Yine ilmeğimi çaprazladım. Sağdan sola doğru çaprazladım. Gördüğünüz gibi baştaki ilmeğim de boş duruyor.
Son çaprazlamamı da yapıyorum. Baştaki ilmeğimi boş bıraktığım için sondaki ilmeğimde bir tane ilmek boşa düştü. Bu ilmeğimi tutuyorum. Hiçbir şekilde işlem yapmadan düz bir şekilde bir sonraki gelen ilmeğimi bu ilmeğimin içinden geçiriyorum. Burayı unutmayın lütfen. Kesinlikle çaprazlama yapmıyorum. Tek bir ilmek zaten. İlmeğimi düz bir şekilde tutup bir sonraki gelen ilmeğimi içinden geçirdim.
Şimdi üçüncü sırama geçiyorum. Gördüğünüz gibi tekrardan soldan sağa doğru gideceğim. İlk sıramda yaptığım gibi ilmeğimi tutuyorum. Soldan sağa doğru çaprazlıyorum ve bir sonraki gelen ilmeğimi bu ilmeklerimin içinden geçiriyorum. Yine sıra boyunca soldan sağa doğru gideceğimiz için ilmeklerimi tutup soldan sağa doğru çaprazlıyorum. Yine ilk sıramda yaptığım gibi baştaki ilmeğimi boş bırakacağım.
Son çaprazlamamı da yapıyorum. İpimi tekrardan düzeltip bu sefer sağdan sola doğru gidiyoruz gördüğünüz gibi. Ne zaman sağdan sola doğru gidersem, yani iki sırada bir, baştaki ilmeğimi boş bırakacağım. Yani hep sağ taraftaki ilmeğim boş kalacak. İlmeğimi boşa çektim. Sağdan sola doğru gideceğim için sağdaki ilmeğimi tutup sola doğru çaprazlayacağım. Ve bir sonraki gelen ilmeklerimi bu ilmeklerimin içinden geçireceğim. Unutmayın lütfen, baştaki ilmeği boş bıraktım. İlk sırada yaptığım gibi. Tüm battaniye boyunca bu şekilde devam edeceğiz. Ne zaman sağa doğru gelsek baştaki ilmeğimizi boş bırakacağız ve sağdan sola doğru çaprazlamaya devam edeceğiz. Modelim çıkıyor gördüğünüz gibi. Baştaki ilmeğim boş. Sıra sonuna geldiğimde tek bir tane ilmeğim boşa kalacak. Bunu da düz bir şekilde ilmek geçirme yapacağız. Tekrardan sağdan sola doğru çaprazlayıp tüm sıra boyunca bu şekilde devam edeceğim. Hangi yöne gidiyorsanız çaprazlamanız o tarafa bakacak. Unutmayın bunu lütfen. Gördüğünüz gibi ben battaniyemi biraz daha sonlarına doğru geliyorum. Bunu yaparken de size yumakları nasıl birleştirdiğimi göstermek istiyorum. Benim ipim şansıma sıramın sonuna doğru bitti. Bir sonraki yumağımı da görüyorsunuz zaten. Biten ipimin ucunu tutup diğer birleştireceğim iple düğüm atacağım sadece. Aslında bu kadar. Bazıları dikiyor. İsterseniz siz de dikebilirsiniz. Ben bunlara düğüm atıyorum. Sağlam olması için hatta 3 kere bağlıyorum. İsterseniz kesebilirsiniz, dikebilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Ben bunları düğüm attıktan sonra battaniyemin sonunda arkasını çevirip kesiyorum. Daha sonra da battaniyemin içine saklıyorum.
Yine sağdaki ilmeğimi boş bıraktığım için solda bir tane boşum çıktı. Bunu da düz bir şekilde yukarıya alıyorum. Soldan sağa gideceğim için de çaprazlamamı soldan sağa doğru yapacağım. İpinizi de düzeltmeyi unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi ben battaniyemin sonuna geldim. İpim de zaten çok az kaldı. Size battaniyemi son sırasını ördükten sonra nasıl kapattığımı göstereceğim.
Gördüğünüz gibi benim battaniyem bitti. İpim bu kadar kaldı. Bir sıra daha örmeme yetmeyecek maalesef ki. Şimdi tekrardan battaniyemin diğer tarafına geliyorum. Öbür baş tarafına nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Baştaki ilmeği tutuyorum. Hemen yanındaki ilmeği bu ilmeğimin içinden geçiriyorum. Sıra boyunca bu şekilde devam edeceğiz. İlmeği tutacağım. Hemen yanındaki ilmeğin içinden geçireceğim. Aynı şekilde tutuyorum. Hemen yanındaki ilmeği içinden geçiriyorum. Bu şekilde sonuna kadar gideceğiz. Böyle olduğu zaman gördüğünüz gibi bir örgü şekli çıkıyor. Bir sonraki videomda dilerseniz bunu başladığımız kısımda da yapalım. Bu şekilde daha da güzel bir görüntü olur. Ben battaniyenin baş kısmını belirtmek için bu şekilde kapatıyorum. Yani battaniye örtüldüğü zaman bu kısmı yüz tarafına doğru gelecek.
Son sıraya kadar bu şekilde devam ettim. Ben bu ilmeklerin ikisini de kesip bağlayıp battaniyemin içine saklıyorum. Dediğim gibi bir sonraki videoda bunu nasıl kapattığımı tekrardan daha detaylı anlatırım. Siz isterseniz kesip battaniyeyi bunu dik edebilirsiniz. Ben iğne iplik kullanmadığım için bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Yani bu videomda iğne iplik kullanmadığım için. Gördüğünüz gibi benim battaniyem bitti. Bu şekilde 1 metre 1 metre çok güzel bir bebek battaniyesi yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer aklınızda bir soru kaldıysa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.